Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Sol Yanım dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Sol Yanım dizisi ekibinden yepyeni set arkası görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Yeni bölümden gelen güzel görüntülerimizi sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım setten gelen güzel karelerimizi siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.